Sen ne oynuyorsun ya?
İtfaiye.
Çocuklar, Mete'yi yakaladım. Mete itfaiye oyunu oynuyormuş. Her şeyi söndürüyor arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Evet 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 evet. Evet evet, o yangınları söndürmen lazım Mete. Mete, sen bu oyunu nereden biliyorsun sen ya? Evet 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 evet. Aferin benim oğluma. Çok güzel oynuyorsun. Bravo sana Mete. Evet, help'e bas. Yardıma bas. Evet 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 evet. Çocuklar, Mete oyun oynuyor. Çok güzel geçtim bu turu. Evet, al onları. Onları al, o paketleri al hepsini. Evet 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 evet. Evet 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 evet, hepsini al. Aferin sana.
Gel yangın gel.
Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.